Projeler, fikirler sadece Türkiye'de değil, dünyada da yapay zeka alanında yeni ufuklar
Şimdi yapay zeka kavramı aslında çok yeni bir kavram değil. Baktığımız zaman bin dokuz yüz yetmişlerden bu zamana kadar hayatımızda olan bir kavram ama daha çok akademik araştırmalardaki küçük geliştirme süreçlerinde yaklaşık iki bin on beşli yıllara kadar hayatımıza girdi. Ama iki bin on iki yılından iki bin on beş yılında ve iki bin on yedi yılındaki yapılan birkaç geliştirmeyle birlikte aslında bizim daha önceki yapay zeka deneyimimizin daha farklı bir deneyim haline dönüştüğü, daha ürünlere, ürünlere dönüştüğü ve daha çok hayatımıza etki etti ki biz buna demokratikleşme diyoruz. Yani insanların arasında yayıldığı süreçleri deneyimliyoruz. Bunlardan en önemlisi de işte iki sene önce hayatımıza giren bu konuşma botlarının aslında bir insansı cevap vermesi şeklinde başladı. Şimdi bu konuya birkaç perspektifte baktığımız zaman bütün dünyada tabii özellikle işte Kuzey Amerika kıtası diyelim ya da Çin tarafında bu işle ilgili önemli geliştirmelerin çok yoğun bir şekilde tüketildiği ve bunların hayatımıza kademe kademe hem bizlere hem de kendi taraflarına denendiği süreçlerin içerisindeyiz. Bunlar özellikle denendi diyorum çünkü Türkiye'de de biz de birçok bu konular konusunda çalışıyoruz ama Türkiye ile o taraflar arasındaki en büyük farklılıklarından biri aslında kolektif olarak bir arada çalışma ve devletin, kamunun da bunun arkasındaki en büyük destekçisi olarak bu taraftaki yönlendirmeleri. Ben Türkiye'de bunun oldukça iyi gittiğini ve bu konuda önemli çalışmaların olduğunu ve devletin de bu tarafı desteklediğini görüyorum. Şu anda bizim ihtiyacımız olan kısım aslında nitelikli insan ihtiyacının, yani bu konudaki yetkinlik ve niteliğin geliştirilmesi ve kolektif çalışma zihniyeti. Şimdi Türkiye'deki özellikle akademik taraftaki yapay zeka araştırmalarınca bence oldukça iyiyiz. Yani yapılan akademik çalışmaların çıktılarının dünyadaki seviyelerine baktığımız zaman bence çok kötü durumda değiliz, nüfusumuza göre bakmamız lazım bu duruma. Yani Çin gibi bir buçuk milyarlık bir ülkeyle tabii direkt e, hani başa baş değerlendirmemek lazım ama nüfusa göre oran olarak baktığımız zaman bence çok değerli çalışmalar ve patentler çıkartılabiliyor. Ancak yapay zeka dediğimiz zaman toplum nezdindeki bunun anlaması, biz bu teknolojiyi aslında gündelik hayatımızda nasıl kendi aktif hayatımızı kolaylaştıracak şekilde direkt kullanabiliriz dediğimiz noktada orada da bu işin ürünleşmesi, aslında girişim ekosisteminin buradaki canlanması ve bu girişim ekosisteminin büyük kurumsal şirketlerle, kamuyla e, ve arkadaki işte sivil toplum kuruluşlarıyla etkileşerek aslında burada bir bütünsel olarak hareket etmesi gerekiyor. Şimdi yapay zeka teknolojilerini biz genelde işte her bir uzmanlığı düşünüyoruz. Mesela sağlıkta yapay zeka diyelim, akademi diyelim, eğitim diyelim. Bunlar bir dikey olarak hep görülür. Yapay zeka hep yatayda hepsini keser. Yani bütün başlıklarda etki edecek. E, şu anki yaptığımız röportaj bile belki bu konudan bir etkilenecek. E, bunlardaki en önemli etkilenecek başlıklardan birinin biz eğitim olduğunu öngörüyoruz. Çünkü hani eski usul bir monolog dediğimiz bir hocanın işte bilgi deneyimini tek bir ağızdan işte bir gruba anlattığı durumlardan ziyade daha özelleştirilmiş, kişinin aslında kendini hızlıca eğitebildiği ki işte bu özellikle çevrim içi eğitimlerle pandemide yaşadığımız süreç bunu biraz hızlandırdı, bir durumun içerisindeyiz. Bu şu demek, Yani akademide artık bir diploma almak için gerçekten dört yıl işte şu kadar sayıda kredi, bu kadar sayıda ders almaktan ziyade daha hibrit yapılarda kişilerin kendilerini kendi başına eğitebildiği ve yönlendirmesini yapay zeka ile birlikte kendini arkada bu deneyim havuzunu genişletebileceği bir sürecin içine gireceğini öngörüyoruz. Üniversitelerin iki tane asıl hedefi var. Biri araştırma ve bir diğeri de eğitim. Ben hep şunu söylüyorum, özellikle Türkiye üzerinde bir de stratejinin bunun içine girmesi lazım. Çünkü önümüzdeki beş on sene içerisindeki bizim bugünden alacağımız bazı kararların etkilerini doğru geç kalmış diyebiliriz. Yani geriye düşmeyiz ama geç kalınabilir. Ee, ama bu geç kalmamak adına bu stratejilerle hızlı bir şekilde bütün başlıklarda uygulanacak şekilde ilerlenmesi lazım. Şöyle düşünelim, eğitim alanında işte hangi eğitim katmanı diyelim, işte ilköğretim, lise grubu, e, üniversite e, ya da meslek yüksekokulları dediğimiz zaman her birinin topyekün hareket etmesi lazım. Şu anda elimizdeki bizim örnekler daha tekil, e, bir dersin bir kısmı ya da bir araştırma laboratuvarı şeklinde olan bir durumda. Ama baktığınız zaman topyekün bir şekilde üniversitelerin bu şekilde hizalanması gerekiyor. Kendi içlerinde değil, ancak üniversite kendi içinde bu hizalanma yaptıktan sonra üniversitelerde kendi aralarında bu tarz hizalanmalar yapacaktır diye düşünüyorum.